Merhaba sevgili balıklar. Bugün çevrenizdeki enerjilere karşı çok duyarlı olabilirsiniz. Bu nedenle keyifli ortamlarda bulunursanız kendinizi daha iyi hissedebileceksiniz. Çevrenizi size mutluluk veren kişilerle sarın. Bugün beş Temmuz iki bin on dört Cumartesi, Satürn günündeyiz. Terazi burcunda ilerleyen ay, sosyal, sanatsal ve estetik arayışları arttırabilir. Bugün ilişkilerimize daha kararlı ve tutkulu yaklaşabiliriz. İşbirlikleri, ortaklıklar, hukuksal kavramlarda bazı mücadelelerimiz olabilir. Bu durum ihtiyacımız olan denge ve uyumu bulmakta zorlanabileceğimizi işaret ediyor. Çevremizdeki kişilerle iletişim artabilir. Özellikle bayanlar bugün bizi daha fazla destekleyebilir. Ay Terazi burcundayken omurga, bel bölgesi, böbreklerle ilgili hassasiyetler artabilir. Bedenimizi zorlayıcı riskli hareketlerden uzak durmalıyız. Akşam saatleri Ay Mars'la kavuştuğunda kaza ve sakarlıklara daha açık olabiliriz.